Çözüm dört. Yine size televizyon kanalından seslensek. Mehdi Aleyhisselam düştü. Televizyon kanalının birisine çıktı. Dedi ki ey ey Nakşibendi cemaati, ey Kadri cemaati, ey Nur cemaati, ey Hazreti Mevlana'nın arkasına gidenler, İzmir'i istila edin. Yani ailelerinizle İzmir'e yerleşin. Aynı zamanda tekrardan devam etti. Ey matematikçiler, fizikçiler, kimyagerler, bilim adamları, ailelerinizle İzmir'e yerleşin. İzmir'de şey yapın, İzmir'de konaklayın. Yani kısacası İzmir'i istila edin. Diyelim ki insanlık da gitti, laf dinledi. Nakşi cemaati gitti, İzmir'de tekke açtı. Nur cemaati gitti, medrese açtı. Bilim adamı oraya yerleşti, fizikçi oraya yerleşti, matematikçi oraya yerleşti. Pekala biz bunları niçin böyle yaptık? Şimdi İzmir, Samanyolu galaksisinin çanak antenidir. Yani santral odasıdır diyelim. Yani santral memurudur diyelim İzmir. Samanyolu galaksisinin. Samanyolu galaksisine uzaydan bilgi İzmir'e gelir. İzmir'den dünyaya dağılır. Kısacası İzmir cahil olursa Ümmet-i Muhammed cahil olur. İzmir e, kötü olursa bir süre sonra İzmir kötü olur. İzmir iyi olursa bir süre sonra dünya iyi olur. İzmir kötü olursa dünya kötü olur. Ümmet-i Muhammed kötü olur. Peki Hazreti Mehdi Aleyhisselam ne yaptı? Fizikçileri, matematikçileri, kimyagerleri İzmir'e yerleştirdi. Aynı zamanda Nakşi cemaati, Nur cemaatini, Kadiri cemaatini, e, Mevlana'nın arkasından giden cemaatleri İzmir'e yerleştirdi. Yani santral memuru gibi düşünün İzmir'i. İzmir'i çanak anten. Orası nasıl olursa bir süre sonra Ümmet-i Muhammed o şekilde şekil alır. İzmir Samanyolu galaksisinin çanak antenidir. Santral memurudur. Yani ne oldu? Ümmet-i Muhammed bir süre sonra en fazla tamamı on yıl içerisinde fizikte, matematikte, kimyada, aynı zamanda ilimde, bilimde, teknolojide, dinde, imanda gelişmeye başlar. Sadece yapmamız gereken İz- İzmir'i ele geçirmektir. İzmir <clears throat> akapunktur noktasıdır. Yani bozduğumuz dünya <clears throat> en kısa bu şekilde düzelir. Bizi anlayabilmeniz için ledün ilmini alma, anlamanız lazım. Yani Yüce Allah'ın internete girin, ne söylediklerimiz akla ve mantığa zıt gelebilir ama internete girin, ledün ilmi yazın. Bizi o şekilde daha iyi anlarsınız. İzmir Samanyolu galaksisinin çanak antenidir. Yani İzmir'e neyi verirsen dünyadan on alırsın. Bu İzmir dünyanın akapunktur noktasıdır. Yani dokunulması gereken noktasıdır. Eğer bu dokunuşları yaparsanız mehdiyetli yıllar başlar. Altın çağı başlar, foton çağı başlar. Eğer bu dokunuşları yapamazsanız, yani az evvel söyledik, börtü böcekten çıkan enerji Hristiyan'a vücut bulur dedik. O vanayı kapatmanız lazım. Yani eğer o vana kapanmazsa veya bu İzmir düzelmezse, siz ne kadar dünyayı düzeltmeye çalışırsanız çalışın, Kuantum ötesinde enerji katmanlarında bir şey yapamazsınız. Enerji katmanlarında kuantum ötesinde bir şey yapamayınca da dünyada düzelmeler bir şekilde baş göstermez. Size buradan akapunktur noktalarını açıklayayım. Yeryüzünün değdirilmesi gereken akapunktur noktaları. Yani mehdiyetli yıllar ancak bu şekilde başlar. Bozduğumuz dünya en kolay bu şekilde düzelir. Bu Yüce Allah böyle bir kolaylık yaptı yani insanoğluna. Bunu bu şekilde anlayın yani. Bu anlattığım Windows beş gibi düşünün veya X P gibi düşünün. Şimdi bir de size Windows yediyi anlatırsam e, insanoğlunun zihni kaldırmıyor, kaldırmayınca da karşıdaki insana deli zannediyor. Yani gene de mabaliz günahı üstünde kalmasın, Windows yediyi de anlatım. Windows yedi de Mustafa Kemal Atatürk'e eğer Anıtkabir'den çıkartırsanız, İzmir'de toprağa verirseniz iki bin bir yılından bu yana e, bu dünya evrenin başbakanı oluyor, dünyanın başbakanı da Türkiye oluyor. Yani e, kainat, yaşadığımız kainat insanoğlunun vücudunu kaideye aldı iki bin bir yılından bu yana. Yani Yüce Allah bizim beynimizi vücudumuza yaydı. Hani onlar gelip dedi ya, Türkleri bir bu fidan gibi düşünün, uzamasınlar, su verin ölmesinler, vücut kalınlaştı, şişti. En sonunda da Yüce Allah'tan emir geldi, vücutlarımız beyinleşti. Şimdi eğer Mustafa Kemal Atatürk'e e, Anıtkabir'den alıp İzmir'de toprağa verirseniz, Mustafa Kemal Atatürk, Mustafa iz, ismini yüzü hürmetine evrenin en alt tabakası oldu. En alt katmanı oldu. Yani uzaylılar e, konuşmaları karın gurultusu gibi ses çıkarıyor. Uzaylıların konuşması Morse alfabesi gibi ses çıkarıyor. Mustafa Kemal Atatürk de evrenin en alt katmanı olduğu için, yani tercüman, uzaylıların tercümesini yapacak insanoğluna. Yani o uzaydan gelen karın gurultusu gibi sesi Türkçeleştirip insanoğlunun zihnine verecek. Peki bu ses ne işe yarayacak? Diyelim ki bir Müslüman fizikçi tam bir buluş yapmak üzere bir türlü bulamıyor. Yani onu deniyor olmuyor, yeryüzünde bir buluş yapacak, onu deniyor olmuyor. Uzayda da şöyle düşünün, kafası çamaşır makinesi büyüklüğünde uzaylı topluluğu var gibi düşünün. O uzaylı topluluğu, kültürler arası diyalog başlasın diye, dünyalarla kültürler arası diyalog başlasın diye o dünyalıya o fizik konusunda buluşu gönderdiği zaman Mustafa Kemal Atatürk'ün zihninden geçecek, Türkçeleştirilecek. Senin o anda göz kapağının üzerinden ya bir harf eksik ya bir harf fazla göz kapaklarından bilgi inecek. O bilgi indiği anda sen o buluşu gerçekleştireceksin.
Yani aslında şu an dünya taş devrine yeni girdi. Bugünkü teknolojimizle, bugünkü yaşadığımız bu teknolojilerimizle, şeyimizle taş devrine yeni girdi. O kadar ilkeliz yani uzaylılar karşısında. Dediğim gibi bak, e, fizikte bir kural var. Şimdi uzaylı diyen hemen bir soru doğuveriyor. Uzayda yaşam var mı? Onu cevaplamamız için e, dört beş tane sayfayı okumamız lazım. Zamanımız yok. Yani onun için bir televizyon programı lazım dedik. O da olmadı. Biz de en son şeye başvurduk, YouTube'a başvurduk. Bu şekilde anlatmaya çalışacağız. Yani fizikte bir kural var. Uzayda uzaylı var mı? Bir, onu kanıtladığımız zaman başka bir soru doğacak. Onun için bu aslında yirmi dakikalık, yarım saatlik bir iş değil. Sizin yapmanız gereken uzaylılarla kültürler arası diyaloga girmek isterseniz e, Mustafa Kemal Atatürk'e Anıtkabir'den çıkarıp İzmir'de toprağa vermeniz lazım ki internet kanalları açıla insanoğlu. Ha, e, Hristiyanlar da bugüne kadar Türk gençliği gitti. E, kendi kendine uğraştı, İngilizce öğrendi. İşine gelen İngiliz de varsa bundan sonra Türkçeyi öğrenir. Kendi hesabına gelirse Türkçeyi öğrenir. Çünkü Mustafa Kemal Atatürk Türkçeden başka bir dil bilmiyor. Yani uzaylı Türkçe konuşuyor. Böyle anlayın. Uzaylı kar gurultusu gibi ses çıkarıyor. Mustafa Kemal Atatürk, Mustafa isminin yüzü hürmetine tercümanlık yapıyor. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'i soracak olursanız evrende bilmediği dil yok. Yani yüz elli milyar ışık yılı olan evrende bilmediği dil yok. Mustafa Kemal Atatürk bilmediği konularda Resulullah'ın özel kalemi olan Muhittin Arabi'ye kadar dayanacak, oradan bilgiyi alıp getirecek, insanoğlunun zihnine aktaracak. Bu şeydir, e, aradaki tercüman gibi. Aslında Mehdi Aleyhisselam size son kırk yıldır, elli yıldır şey gönderiyor, haber gönderiyor. İnsanoğlunun bilinçlerine, e, bilinçaltlarına email atıyor. Mustafa Kemal Atatürk topra- İzmir'de toprağa verilmediği için bakın dünyada şöyle bir şey gelişiyor. Şimdi biz deyiz ki altın çağ geliyor, insanoğlunun bilincine değil, bilinçaltına email atıyor, insanoğlu gidiyor altına hücum ediyor. Bakın şimdi anlayabildiniz mi? Şimdi sizin içinize email atılıyor uzaydan, evrenden. Değil ki altın çağ geliyor, foton çağı geliyor. İnsanoğlunun bilinçaltı bunu anlıyor fakat bilinci anlamadığı için gidiyor altına hücum ediyor. Şimdi Hoca Efendi'ye mesela bilinçaltına email atılıyor, kültürler arası diyalog başladı. Şimdi Hoca Efendi sağına bakıyor, bir tarafta İsrailoğulları, öbür tarafta bakıyor Hindu, Budist, öbür tarafa bakıyor güneşe tapan, aya tapan, öbür tarafa bakıyor Hristiyan. E şimdi kiminle kültürler arası diyaloga girecek? Gidi Hristiyana kültürler arası diyaloga giriyor. Aslında gelen email o değil. Gelen email Uzaylılarla kültürler arası diyalog başlıyor. Hristiyanlarla değil. Fethullah Hoca'nın buna anlamama nedeni Mustafa Kemal Atatürk eğer Anıtkabir'den alınıp İzmir'e toprağa verilirse bu kodları karıştırmayacaksınız yani. Yani altın çağ geliyor, içsel zekayı dediği zaman beyni yanacak ki altın çağ geliyor. Ama Mustafa Kemal Atatürk o tercümanlığı yapamadığından dolayı içsel zekayıza altın çağla ilgili ema atıldığı zaman siz gidip altına hücum ediyorsunuz. Yani kodları karıştırıyorsunuz. Bu Windows yedi, yani bunun bir de Windows sekiz var, dokuz var. Onu anlatırsa dediğim gibi zihinler kaldırın, ondan sonra karşıdaki konuşan insana sapık veya deli gibi sanıyorsunuz yani. Aslında öyle değil. Ledün ilmine inceleyin yani. Elhamdülillah çok şükür biz ne yaptığımızı biliyoruz yani.